Merhaba arkadaşlar, bugün Happy Mod yükleyeceğiz. Happy Mod dediğim bu. Her şeyin hilesini yükleyebiliyoruz. Ve çok güzel. Ne diyeyim artık. Buraya giriyoruz. Buraya büyük harfle yazmasanız da olur. Ben büyük harfle yazıyorum. Niye bilmiyorum. Buraya Happy Mod yazıyorsunuz. Tamam mı? Sonra kalemimizi de kalemli kullanalım. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi e, arkadaşlar bir terslik oldu, onu düzeltip gelelim. Ne düzeltmeye gerek yok, size ne olacak. Şimdi buraya gel. Buna göre, buna göre, buna göre. Şimdi sil ve dur bir dakika. Şunu da tamam. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıklamıyoruz. Buraya tıklamayın. Buradan yükleniyor. Bu yes. Neyse silelim. Şimdi gel. Hmm. Şöyle gelelim. Ve buna giriyoruz. Şimdi bu en son versiyona tıklıyoruz. Buna yine dediğim gibi tıklamıyoruz. Tamam. Durun. Tıkladık değil mi? Tıkladık. Sonra burada indir butonu çıkıyor. Bu indir butonuna basıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlarım? Sonra da ben indirdiğim için yüklemeyeceğim desem yalan olur, göstereyim. İn, indir diyorsunuz. İşte o yeşil butona basıyorsunuz. Ve durun olmadı. Durun durun durun. Hmm, indir. İndirsene ya. Herhalde ben de ben de var diye yüklemiyor arkadaşlar. Siz indirdiğin yüklenir kesin. Çünkü ben de böyle yükledim. Buradan Roblox'un hilesini falan yapabilirsiniz. Hava atabilirsiniz. Benim hilem var, ha ha ha. Brookhaven'ın da şey ıı, hani ıı, birbirinizin sırtına biniyorsunuz ya. Öyle bindirip hava atabilirsiniz. Hilem var mı hilem var. Öyle kız tavlayabilirsiniz falan. Siz indireyim. Ben de gideyim. Like atmayı, abone olmayı falan diyeceğim de umurumda değil.